Kamerayı var, belki etrafı göstermiş. Çekiyor.
Evet.
Bakın şimdi ben buradayım. Kardeşim mi?
Evet. Çekime devam mı ediyorsunuz yani?
Biz şimdi buraya geliyoruz. O da geliyor.
Tamam ben çekiyorum, bırak hayır.
Ya ana.
Tamam hayır, git Berkay'la oynar mısın lütfen?
Gidiyorum.
Dikkat edin ama.
Bizi takip edin.
Sizi takip mi edelim? Yavaş gidin o zaman, sizi nasıl takip edelim? Ama hızlı gidiyorsunuz, sizi görmüyoruz ki. Vay Berkay, dans da mı ediyorsun sen?
Edeyim mi ki?
Edebiliyor musun? Et bakalım, nasıl dans ediyorsun ya? Wow.
Peki.
Evet, şimdi tarafa gidiyorsun.
Şimdi gidiyoruz. Annemizin yanına.
Biraz bekleseniz beni.